Su jeti, yüksek hız ve basınçtaki suyun kesilecek malzemeye uygulanarak talaş kaldırılması prensibine dayanan bir kesim teknolojisidir. Su jeti kesim sisteminde temel olarak 4 ana bileşen bulunur. Pompa, suyun basıncını yükseltir. Delik, suyun hızını ve enerjisini artırır. Kesme kafası, suyun malzemeye uygulandığı yerdir. Kontrol sistemi, kesimin şeklini ve hızını kontrol eder. Su jeti kesim işlemi şu şekilde gerçekleşir. Pompa, tankta bulunan suyu belirli bir basınca yükseltir. Su, yüksek basınçlı borular aracılığıyla deliğe gönderilir. Su, delikten geçerken hızını ve enerjisini artırır. Su, kesme kafası aracılığıyla malzemeye uygulanır. Suyun yüksek basıncı ve hızı, malzemeyi keserek talaş çıkarır. Su jeti kesiminin en önemli avantajı, kesim sırasında ısı oluşmamasıdır. Bu sayede malzemede deformasyon ve mukavemet kaybı oluşmaz. Ayrıca su jeti ile hassas kesimler yapılabilir ve malzeme fire kayıpları azdır. Su jeti kesimi, alüminyum, paslanmaz çelik, cam, taş, plastik gibi çeşitli malzemelerin kesilmesi için kullanılabilir. Ayrıca su jeti kesimi ile karmaşık şekilli kesimler de yapılabilir. Su jeti kesiminin bazı dezavantajları da vardır. Bunlar: su jeti kesimi yüksek maliyetli bir işlemdir. Su jeti kesimi sesli bir işlemdir. Su jeti kesimi kirli bir işlemdir. Su jeti kesimi çeşitli endüstrilerde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunlardan bazıları: metal işleme, gemi yapımı, havacılık, otomotiv, tıp, inşaat, enerji. Su jeti kesimi, gelecekte de çeşitli endüstrilerde yaygın olarak kullanılmaya devam edecek bir teknolojidir.